Arkadaşlar bugün sizlerle Brawl Stars'ta size kendi e, kulübümü tanıtacağım arkadaşlar. Kulüp yapacağım. İsteyenler yani oradan bakıp girebilir yani arkadaşlar kulübüme. Orada benimle konuşabilirsiniz yani. Yani zaten biliyorsunuz. Siz görürsünüz beni tamam arkadaşlar. İsmimi orada yazarsınız yazarsınız. Brawl Stars sevenlere helal olsun arkadaşlar. Oynayanlara da. Bir de arkadaşlar ee, şey girmek arkadaşlar. Şimdi bitirelim arkadaşlar. Şimdi bitirelim geliriz arkadaşlar. Arkadaşlar birinci olduk beraber. İlk önce Poco ile Colt savaştı, en son canları çok az kaldı arkadaşlar. Poco tam vurdu, sonra Colt ona vurdu ama Poco kazandı. İlk arkadaşlar girelim. Arkadaşlar da beni yazıp bana göndermek isteyenler burada yani arkadaşlar buraya giriyoruz. Bakın şu yeşil yeri görüyorsunuz. Şu yeşil yeri görüyor, görüyor musunuz arkadaşlar? Burayı, buradaki kodu yazın buraya. Zaten ee, arkadaşlık isteği attığınızı anlarım. Siz gelirsiniz arkadaşlar. Şimdi kulübümüzü yapalım arkadaşlar. Videoyu durdurup yapalım. Şimdi arkadaşlar kendi kulübümüzü oluşturalım. Kulübümüzün adı YouTuber. Bir dakika arkadaşlar. Yes. Açıklamada e, YouTube hayranlarım var.
Yeah, hey, tell me how you feel. Looking like a movie star, doing it for reals. Looking like a snack, looking like
Evet, bunu da değiştiriyorum. Yazarım sevdiği için yorum açıyorum. Arkadaşlar sıfır kupada bile gelebilirsiniz.
Shawty bad, she my divani Mastani.
Az kabul edilmiyor. Evet.
Day like it's Diwali. Young Tesha, young Shahrukh, I'm at every party. And you got what I want, it's on yeah. Mithi gala karke tu na ja chad ke. Rab to main manga tera
Şimdi yapalım. Oldu arkadaşlar, YouTube.
Hey, baby, let me see it.
Adı YouTube.
I just wanna eat it.
Peki on bin sekiz burada benim kupam var. Görüp görüp hayranlarım gelsin yazdım arkadaşlar. Burada gereken kupa zaten sıfır, aile dostu açık, katılım açık. Kulübün etiketi de var arkadaşlar. Yani e, ilk gelenleri e, ilk gelen kişi başkan yardımcısı yapıyorum arkadaşlar. Diğerlerine başkan yardımcısı yapabilirim arkadaşlar. Yani kimler gelirse onları başkan yardımcısı falan yapabilirim. Yemin ediyorum.
Şimdi arkadaşlar burada kulübün adı yok. Ben yazıp yazıyor. Yazın. Sonra benim zaten burada adım, bakın arkadaşlar. Benim adım burada Ateş, Ateşi Ateş koymuşum arkadaşlar. Ateşi yazdım. Mavi kalp bilgin Ateş. Bunu yazın. Bu böyle yapın arkadaşlar, olur. Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Ben biraz daha biraz daha bir şey çekeceğim arkadaşlar. Karakterlerimi göstermek istiyorsanız karakterleri size göstereyim arkadaşlar. Ya da benim yanıma gelin göstereyim. Siz de video çekmemi istiyorsanız arkadaşlar yanıma gelin ve sizi de YouTube'a çıkarayım. Olur mu arkadaşlar? Gelin ve YouTube'a çıkarayım. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, kanala abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Görüşürüz. Bay bay.